Selam, tekrardan kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. <laughs> Bugün nasıl bir videomu çekiyorum? Video çekmiyorum. <laughs> Oyun videosu değil bu. Birazcık hüzünlü bir video olabilir. Sadece duyuru tarzında bir video çekiyorum. Arkadaşlar şöyle, benim çok zekiliğim ve çok saflığım <laughs> o anki kafamın durumu yüzünden maalesef ki hesabım çalındı. Ve şu an hesaba giremiyorum. Şifreyi değiştirmişler. Oyuncak sahnesi YTBR hesabı. Şu an bunu şimdilik açtım. Hatta şuraya yazdım. İsterseniz bunu atabilirsiniz ama şimdilik zaten. Sonra eğer hesabı hiç alamazsam kendime hesap alacağım. Hesap alacağım. Allah'ım tövbe. Hesap açacağım yeni ama gerçekten çok çok kötü hissediyorum şu an. Bir garip yani. Neden çaldı anlamadım. Anlatacağım zaten neden çalındığını. Şöyle bir sıkıntı var ki çalınma sebebi, ay çaldı ama benim özel bir şeyim de yok hesabıma. Sadece 170 Robux kalmıştı 800 Robux'tan en son aldığımda. Ve 170 Robux'la bir şey de yapamaz. Zaten kendi hesabına aktaramaz. Ve Adopt Me'den bir şey yapamaz. Çünkü özel bir şeyim yoktu. Sadece anıları ve değerleri vardı o petlerin ve eşyaların. Yani unicorn'um right'tı, bir de Rabbit'im right'tı. Özellik bunlar. Bir de Neon bir köpeğim vardı. Onun anısı çok fazlaydı. Yoksa hiç özel bir şeyim yok. Boş boşuna kolay bir şekilde çaldı yani hesabımı. Ben de o anki saflığım yüzünden maalesef. Yani şöyle diyeyim size. Nasıl anlatıldığını da söyleyeceğim. Nasıl anlatıldığını da yani. Nasıl çalındığını. Şu an hesaba giriyorum. Hesapta hiçbir şey değiştirmemiş. Anlamadım yani. Niye çaldın o zaman? Boş boş yere çaldı zaten. Offline gözüküyorum zaten. Dün geceden beri gece saat, gece değil saat işte 9 gibi falan, 8.30 gibi falan çalındı. <laughs> Çok zeki oldum işte. Hesabıma hiçbir şey olmamış. Hala aynı şunlar bunlar. Adım aynı. Adopt Me'ye bakamam tabii neyim ne oldu ama yani şöyle diyeyim size, çalındığını hemen anlatacağım zaten. Boş boş yere çaldı çünkü hiç öyle masum bir karakterdim yani. Yani gereksiz yere çaldı yani. Ama böyle sadece bakıp oynayamamak bu hesapta çok üzücü bir şey. <sighs> Delireceğim. Neyse, ben nasıl çalındığını hemen anlatayım. Şimdi şöyle saat 8.30-9 gibi bir şey sanırım. Pek hatırlamıyorum saat kaçtı. Çünkü Instagram'dan yazıldı bana. Bir hesap vardı. Belki onu reportlarsanız çok sevinirim. Yani bu video kim görüyor hiçbir fikrim yok. Gören olur mu bilmiyorum. Çünkü aktifliğimiz çok sıfır. Benim Rabi Squad _4 hesabım var. Hatta kanalda vardır zaten o Instagram hesabı. Instagram.
Instagram hesabı. Şimdi şu an göremiyorum da beni engelledi zaten. Şu an göremiyorum. Neyse, Adopt Me küçük harflerle Adopt Me 5707 birleşik diye bir hesap, yabancı diye düşünüyorum. Çünkü bana yabancı bir şekilde Instagram'dan yazdı. 2 gün önce bana istek atmadı. Beni takip etmişti. Benim zaten oyun hesabımda çok az takipçi vardı. Sadece işte beni takipçimi takip etsin diye açık yapmıştım. Fakat yani beni takip etti. Sonra 2 gün sonra falan bana yazdı. Adopt Me 5707 dediğim gibi. Ve ben onun hesabına bakmıştım ve videoları normal Robux'lu, normal birine benziyordu. Yani böyle video çeken birine benziyordu. Neyse. Sonra bana yazdı. Hi demiş. Ben de hi dedim. Biraz daha zaman önce demiş de ben hi dedim. Sonra yeni girdiğim için o hesaba. Sonra işte Adopt Me oynuyor musun diye yazdı yabancı bir şekilde. Şu an mesajları göremiyorum da. Neyse ben size anlatayım. Adopt Me oynuyor musun diye yazdı. Ben de evet oynuyorum dedim. İşte sonra şey yazdı. Sana hediye vermek istiyorum dedi. Pet verebilir miyim dedi. Ben de pardon, senin petin var mı dedi. O tarz bir şey dedi. Sonra pet verebilirim sana dedi. Ben de dedim ki teşekkürler ama benim zaten öyle fazla özel petim yok dedim. Acaba benden pet mi istiyor bir düşündüm. Başkalarına ver. Yok ben bir dakika. Ben de özel pet yok falan dedim. Teşekkürler ama dedim. Sonra dedi ki sana pet vereceğim dedi. Frost Ride Fly pet vereceğim dedi. Ve Frost yani benim hiç olmadı. Hiç özel petim olmadı dediğim gibi. Sadece Unicorn Ride'ım ve Rabbit Ride'ım vardı. Unicorn Ride'ımı da yeni yapmıştım. Rabbit Ride'ımı da arkadaşım vermişti. Yani özel bir şeyim de yok benim hesabımda. Yani boş boşuna çaldı, onu da tekrar söyleyeyim. Neyse. Sonra dedim ki teşekkürler ama benim yine de petim var. Özel olmasa bile başka insanlara versen daha iyi olur. Başka insanlara hiç pet yok. Onlara hediye olarak versen daha iyi olur dedim. Saflığımı, temizliğimle. Ama neyse ben vereceğim zaten. Ben hediye olarak insanlara veriyorum. Benim görevim bu dedi. Tamam, ben de yani Frost deyince böyle bir heyecanlandım. Sebepsiz o anki saflığımla tahinli kurabiye yedim. Kesin onun yüzünden. Neyse. Sonra <laughs> vereceğim dedi. Bana link attı. Kullanıcı adının Roblox. Bana joinlen dedi. Ve tamam teşekkürler. Hemen bir dakika bekle joinleneceğim dedim, ben de yazdım. Çünkü daha eve yeni gelmiştim ve bilgisayar falan açık değildi. Ve ben normalde linke tıklamayacaktım. Ben çünkü linke tıklamak için değil, saflığım o yüzden değil. Ben kullanıcı adını görmek için oyundan joinleneceğim ya. Ve kullanıcı adını görmek için oyundan joinleneceğim. Fakat şöyle bir şey oldu. <laughs> Psikolojimiz.
Ben kullanıcı adını görmek için dediğim gibi <laughs> ikide bir şey istiyorum. Çok bastım linke. Ve Roblox kullanıcı adı işte Queen bir şey bir şey. Queen bir şey bir şey işte Princess Queen. Ben de adını gördüm. Çünkü joinleneceğim için adını görmem gerekiyordu kullanıcı. Ben de şuraya direkt yazdım. Ve 3-4 kere yazdım ve öyle bir hesap çıkmıyor. Acaba yanlış mı yazdım diye ikide bir baktım, bir daha tıkladım linke. Fakat öyle bir hesap yokmuş galiba. Beni kandırmış, beni hacklemiş, beni hesabımı çalmış. O linke tıklayınca zaten ben sonra videoları izledim. Bu arada şöyle linke tıkladım. Hemen bir dakika sonra geliyorum dediğimde görüldü attı. Sonra giremiyorum, bir sıkıntı oluştu hesabımda yazdım. Neden sizce giriş yapamıyorum diye. Ve ya tabii yabancı yazıyorum çünkü yabancı yazmış falan, Türk de olabilir bilmiyorum. Çünkü Türk, ben abime sorduğumda İngilizcesi falan çok kötüymüş. Yani doğru düzgün yazamıyorum. Ben yine de Translate'ten çevirdim çoğu şeyi. Neyse. Ne diyordum? Giremiyorum falan yazdım. Sonra bir daha denedim. Şuraya yazdım adımı. Ve adını yazdım. İşte yazdıktan sonra dedim giremiyorum derken hesaba girmek için normal burayı açtım. Normalde burada bir diye gözükür işte mesaj atıldı falan diye. Bir garipsedim, açtım. Ve bana direkt giriş ekranına atıyordu. Ve ben tekrardan herhalde yanlış bir şey olmuştur, çıkmışımdır diye oyuncak sahnesi YTBR ve şifremi girdim. Bastım. Hesap adı, kullanıcı adı veya şifre yanlış yanlış diyor. 1000 kere denedim bunu. Acaba internette sıkıntı mı var falan dedim. İnterneti tekrar açtım, kapadım, açtım, kapadım. Yokmuş. <laughs> Bu arada o kullanıcı adına girdikten sonra işte dediğim gibi görüldü attı ve ben sonra ona şey yazdım. Hesabıma giremedikten sonra tekrar da böyle denedim denedim ya. Ve acaba sen beni ekledin mi dedim işte. Hesabımı çaldın, beni kandırdın mı dedim. Yapma, ben normal bir insanım zaten, hesabımda güzel güzel şeyler yok dedim. O tarz şeyler yazdım ve hiçbir şekilde görmedi. Çünkü hesabımı engellemiş. Ve hesabına girince sıfır takipçi, sıfır şey, sıfır şey olarak gözüküyor. Arkadaşıma dedim acaba bende mi sıkıntı var, hesabı kapadı mı dedim. Duru'ya biliyorsunuzdur zaten. O da yo ben hesaba girebiliyorum dedi. Ben de bundan sonra işte abime falan söylemiştim. Ve hesabım çalındı sanırım diye ve videoları falan izledik. Ben Gmail'ımı kaydetmemişim. Şöyle bir şey var. Ben Gmail'imi çok fazla kaydetmeye çalıştım ama kaydedemedim yani. Sonra neyse ya dedim ve Gmail'i kaydedince alabilme şansım daha yüksek oluyormuş. Delireceğim. <laughs> Neyse.
Yani o şekilde arkadaşıma falan söylemiştim. O da bana niye söylemişsin, linke niye tıklıyorsun dedi. Ay, o anki saflığıma geldi. Yoksa niye tıklayayım, o salak değil mi? <laughs> Of. Yani o şekilde arkadaşlar şu an hesabım çalındı. Şifreyi değiştirmiş. Pek bir şey yapmamış. Hesabımdaki şeyleri de alsa alamaz zaten. Alınacak bir şey yok. Dediğim gibi değerli sadece anılarım var. Anılarımın da değerini anlayamaz. <laughs> Yani öyle şu anlık bunu şimdilik açtım. Hesabıma bakmak için tekrardan ve ne bileyim şu anlık olsun diye. İsterseniz arkadaşlık atabilirsiniz ama yani oyuna girsem bile herhalde gireceğimi düşünmüyorum. Çünkü şimdilik bu sadece hesabıma bakabilmek için offline miyim, online miyim hesabım. Öyle yani ama eğer şu an bu arada Roblox'a attık yani bununla alakalı yazdık falan, support falan, okey. Bize yazdı işte şu an sabah işte dün yazmış. Sabah işte bir şeyler yazmış hesapla ilgili. Ben ona abim gelince söyleyeceğim, yapacağız. Öyle yani. Şu an bu şimdilik eğer hesabı hiç alamazsam yeni hesap açacağım. Robux falan alacağım ama daha güvenlik bir şekilde Gmail'den falan gireceğim. Yani öyle. Alma ihtimalim belli değil dedi abim. Umarım alabiliriz. Alamazsak da canımız sağ olsun diyeceğim. Anıları çok düşünüyorum. Gözümün önünde o hesaptan oynadığım güzel güzel gecelere kadar oynadığım zamanlar geliyor. Öyle yani. Ne yapacağım bilmiyorum. Canımız sağ olsun diyelim ama gerçekten üzüldüm yani. Çünkü hesabı çalmasın. Sadece şuna üzülmedim. Hesabı çaldı ve istediği şeyleri alamayacak. Çünkü hesabında hiç özel bir şey yok. Öyle yani. Bu şekilde. Beni kolayca işte hesap aldım. Mutludur belki. Öyle arkadaşlar, hesabım bu şekilde çaldı. Umarım <laughs> videomu beğenmişsiniz demeyeceğim. Yani sadece duyuruyu umarım dinlemişsinizdir. Şu ana kadar da dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Yorumlara kalp atarsanız dinlediğinizi anlarım. Ne olsun, kırmızı kalp atın arkadaşlar ve dinlediğiniz bir şey olsun. Sizleri çok çok seviyorum. Kim izleyecek bilmiyorum. 0 izlenme de olabilir, 2 izlenme de. Çünkü genellikle izlenmiyor videolarım şu sıralar. Ve ben şu zamanlarda çok video çekmeye çalıştım. Edit programında sıkıntı oldu, çekmede sıkıntı oldu, bilgisayarda sıkıntı oldu. Videolar gelemedi. Yoksa şu an çektiğim 1 milyon tane video var. LGS bittikten sonra bir sürü bir sürü çektim. Ama olmadı maalesef ki. Ama şu hesapla ilgili şey düzelsin. Vallahi vallahi kanalıma doğru düzgün döneceğim. Her şeyi düzelteceğim. Öyle yani, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizler de benim gibi böyle saflıkla linklere falan tıklamayın. Gerçekten çok kötü oluyor. Ya da Gmail'inizi hemen girin. Özel şeyleriniz varsa yoksa bile. Yani sizleri çok seviyorum. Umarım birazcık daha böyle anlamışsınızdır. Çünkü kolayca bir anda hayat da böyle değil mi? Her şey güzelken bir anda çalınıp gidiyor.
Neyse, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen sizler de böyle aldanlık linklere tıklamayın. Bu videoyu izlemişsinizdir. Umarım sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın. Umarım hesabı alırım. Dua edersiniz. Çok sevinirim. Bay bay. Öptüm. Hoşçakalın. Öpüyorum. Sizleri çok seviyorum.